şehitler değil rakamlar konuşulmaya başlandı. Mehmetler, Okanlar yerine 3 şehit, 5 şehit, 1 şehit denmeye başlandı. Sıra şehit haberlerine gelince televizyonu kapatan, kanal değiştirdiğini söyleyen çok. Dayanamıyorum artık, çok üzülüyorum diyerek. Ama orada daha dün hala etten kemikten olan, daha dün yüreği atan, fırsat buldukça ailesine sevdiğine telefon açıp iyiyim diyen o canlar artık nefes alamıyorlar. Arif Demirel'i tanıyor musun? Tanımıyorum. Volkan Demirel'in kardeşi Ali oğlu Saadettin Bodina. Bir yerden sana tanıdık geliyor mu? Hayır bu kim abi? <laughs> ne saçma sorular bunlar. Bunlar bizim için şehit olan askerlerimizin isimleri. Harbi mi? Allah rahmet eylesin. Abi bunu yapmasaydın ya. Her şehidin ardından Bir bir eksiliyoruz be abi. Eksilmiyor. Artıyoruz aslında. Ölen de ölüm yani mü Ölen de <laughs> Şehit ölmez. ölünmez. gelecek. Sevgilin mi? Evet. Ne iş yapıyor? Asker. Ne güzel bir kızsın. Asker karısı olmak zordur. Ben beklerim. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Benim adım Aşık. Öyle de kalmaya devam edecek. Ben size dedim uzaktan sevmek iyidir diye. Seviyorsan git konuşma. Öyle uzaktan severim. Benim de hayat felsefem. <laughs> Çünkü dünya ile savaşırız. Ama Türk olmamak daha zordur. Öyle mi? Nedenmiş o? Çünkü Türklerle savaşırız. Her fark şu. Biz ölmeyiz, şehit oluruz. Siz leş olursunuz. Bizim arkamızdan dualar okunur. Göz yaşları dökülür. Sizin arkamızdan lanet okunur. Biz ölüme gülerek gideriz. Siz tir tir titreyerek. Hiç tarih okumuyor musun sen? Büyük balık. Küçük balığı her zaman ...yer. Beyefendi ben Türk askeriyim. Tarihi okurum. Ama esas işim tarih yazmak. Çok bir şey var arkadaşlar. Ozan ve yanınızdaki adam, bu iki şey için ölür. Öldürürsünüz arkadaşınız. Yiyeceğimizde bacağını tekrar takacak diyeceğim. Ama dostunu asla yarı yolda bırakmayacağım. Niye buradasın bana? Hasta oldum ben. tabii. Yedin çikolatalı jelibonları. Yok. JMML hastasıyım ben. Ha, neymiş o JMML? Juvenil miyomorlasi. Kanser var ya ondan yani benim senin için yapabileceğim bir şey var mı? Ne istersen çikolata, dondurma. Döner diye bir şey varmış. O lazımmış. Döner getirebilir misin bana? Benim canım çok acıyor. Ben ne zaman geçecek bilmiyorum. Geçmeyecek ki. Ben sana yaşamaya mecbursun dedim. Acımı unutacaksın demedim ki. Ama sen... Ben hiç unutmadım ki. Nasıl bir iş? Ne? Beni unutmak. Benimle olan bütün anları. Keşke diyor musun? Özlüyor musun? Ya hatırlamadığın bir şeyi veya birini nasıl özleyebilirsin ki? <laughs> Çok. Ama sen elini tersiyle beni uçuruma ittin. Hiç mi düşünmedin ya? Hiç mi aklına gelmedi bu? musun beni? Baksana bana. İçimdeki seni söküp atmaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun sen? O kadar kolay olsaydı ben bunu iki yılda yapardım. Unut ki şan ne kaldı sabah fil olmazsın olur size. Ay maşallah çok çok. Bebeğiniz de gelmişsiniz. Bir Karabağ'da mücadele veren bir askersiniz siz de değil mi? Neler söylemek istersiniz? Ne hissediyorsunuz? Konuşamıyorsunuz. Peki. Peki. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Anladım ki bu hayatta en çok ben acı çektim. En çok ben eziyet gördüm. En çok ben eziyet Ama meğerse herkes acı çekiyormuş. Acı çekmenin de sonu yokmuş. Aldığın her yara, çektiğin her acı bir öncekinden daha çok canını yakıyormuş. Meğerse. Hayatının merkezine bir adamı koyarsam hayatın içine aşka doldurursan... ...o gittiğinde çöküyorsun. Sen beni şu anda görsen tanımazsın. Ama ben seni bin kişinin içinde gözüm kapalı tanırım. Günün sonunda... ...kim ne yaparsa yapsın... ...insan neyse olur. Allah bizi sevmeyenlerden değil Bizi seviyormuş gibi yapanlardan korusun